Cumhurbaşkanı Erdoğan lider diplomasisini bugün de sürdürecek. Erdoğan, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'la Ankara'da bir araya gelecek. Öte yandan Beştepe'de Aile Şurası'na da katılacak. Programının detaylarını alacağız Cumhurbaşkanı'nın. Ahmet Yılmaz karşımızda ayrıntıları aktarmak üzere. Ahmet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan özellikle son yirmi günlük süreçte Filistin gündemli yoğun bir diplomasi trafiği yürüttü. Erdoğan lider diplomasisine bugün Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'la görüşerek devam edecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi temaslarda bulunmak üzere Ankara'ya gelen Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov'u bugün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde resmi törenle karşılayacak. O resmi törenin saat on altı otuzda başlamasını bekliyoruz. Liderler resmi törenin ardından baş başa bir görüşme gerçekleştirecek. Sonrasında heyetler arası toplantıya başkanlık edecekler. Elbette bugün gerçekleştirilecek, yapılacak görüşmelerde Türkiye ile Türkmenistan arasındaki mevcut ilişkilerin daha da geliştirilmesi noktasında atılabilecek adımlar ele alınacak. Geçen sene Türkmenistan'ın Avaza şehrinde Türkmenistan, Türkiye, Azerbaycan üçlü zirvesi düzenlenmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan o zirvede yaptığı konuşmasında özellikle Türkmen doğalgazının Türkiye üzerinden batıya, Avrupa'ya taşınması noktasında mesajlar vermişti. Bugün yapılacak görüşmede özellikle Türkiye ile Türkmenistan arasında ulaşım, enerji bağlamında yeni işbirliklerinin geliştirilmesi noktasında e, görüşmeler yapılmasını da bekliyoruz. Bunların yanında elbette İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları başta olmak üzere bölgesel ve uluslararası konulara dair de liderler değerlendirmelerde bulunacak. Görüşmelerin ardından iki lider kameraların karşısına geçecek, ortak basın toplantısı düzenleyecek. O ortak basın toplantısı öncesinde iki ülke arasında çeşitli alanlarda işbirliği anlaşmalarının imzalanacağını da belirtelim.